Şimdi başlıyoruz. Vladimir'imizi aldık. Solodayız. Karşımızda Gnar vardı sanırım. Aynen öyle. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. İlk tam e, ne alırım emin değilim. Kozmik hızlandırıcıyla başlayıp daha sonrasında Ebedi Küreyle devam edebilirim. Bakalım. Şuraya bir totem atalım öncelikle. Vladimir uzun vadede çok sağlam. Başlangıçta doğru oynarsak her türlü yok edebiliriz diye düşünüyorum. Gnar manalı mı? Değil. O skill attı ya, niye attı diye düşündüm. Başlangıçta bazı hasarlar yesem çok önemli değil. Ee, Q'yu çoğunlukla kırmızı yapınca hasar vurmak isterim. Şu anda minyonu da kaçırmadık mı tamamdır. Ama Gnar'a karşı oynamak Vladimir'le biraz sıkıntı. Geri doğru çıktım iki olduğu için. Tamam. E'yi açsak daha iyi olabilirdi sanki ama sıkıntı yok. Şu E'yi yiyeceğim. Canım full olsun sürekli. Hata yaptığı anda değerlendirirsek süper olur. Şu anda biraz Q'larla onu yormak istiyorum. Ee, ne yapsak? Devam. Şu anda koridoru baskılıyor abi. Klasik. Baskılaması da normal. Şu anlık yapacak fazla bir şeyim yok. Hadi be, minyonu kaçırdım. Yanlışlıkla vurduk da. Tamam. Sen şu red şeyi ye. Tamam. İşte minyon kaçırmasam harika olurdu da. Q'larla canımı doldurayım. Bu büyük ihtimalle erik yemeye gidecek. V bende. Şimdi şuradan bir sarı totemle görüş almak istiyorum aslında. Takım şimdiden üç kill vermiş. Biraz fazla verilmiş. Kimler ölmüş? Anladım abi. Şimdi tahmin ediyordum. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Q'la oynasam keser miyim? Çünkü keserim gibime geliyor da. Tamam. Şu anda safe duracağım. Yapacak bir şey yok. beş olsaydım kesmeye oynardım. Kanka kendine iyi bak. Çok sağlam bir hata yaptı. Büyük ihtimalle keseceğimi düşünmemişti. Ama o kadar kolay değil yani bizi şey yapmak. Şurayı hızlıca alacağım. W yok. Eğer V gelirse beni keser. Güzel. Gayet güzel. Şunu da alayım. Hızlı hızlıca base'imi atacağım. Gnar bana, belki bana yetişir ama sanmıyorum. Aynen öyle, güzel.
Kozmik hızlandırıcı ile devam edelim abi. Ver bakalım şunu. dört yüz elliye bunu alayım. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Rabadon ebedi küre. Vadi yarını kesin alırım. üç, dört, beş. Şu beş itemi yapıştıracağım diye düşünüyorum. Bir de daha hızlı hareket etmek için roket kemerimi de aldık mı mis gibi. Q'yu aktif edeyim. Şunu kaçırmayayım derken saçmaydı. Şöyle alabildiklerimi alacağım. Q'yu ona vurmaya çalıştım da beceremedik. Şu anda safe duruyor. Hata yaparsa oynayacağız. Ama şu anda yapmaz gibime geliyor ya. Şurada bir görüş bulunsun her zaman. Yap bir hata. Tamam, Q'yu aktif ettik. Bir de bunun redini çaktık mı? Güzel. Hadi be. W'nun gelmesini beklemek gerekiyor şu anda. Bir daha çakabilir miyim? Yok. Geri dönmedi. Şunu alayım. Fazla hasar yemeye gerek yok. Şuradan bir görüş. Şunu kıracağım. Büyük ihtimalle arkadaki görüşe vuracak. Tamam. Şöyle iyi aktif edeyim. Bir şey değil mi? Geri kaçmak zorunda kalacak. Güzel. Koridor bizde. Bunu da hızlıca çıkartıp kuleye oynadım mı? Hadi. Büyüyüp, büyüyüp geldi. Biraz can, dol-, can doldurmam lazım. Güzel. Bence şu anda gayet güzel baskıladık onu. Şu red'i döndürebilirsem derken. Tamam. V gelmedi. Güzel. Şimdi kule altı kesmeye oynayacağım bu arada bunu da. V ne yapıyor? Şuradan gidelim bir V'ye doğru. Bir dakika, canını azaltayım bayağı da. Hadi. Wukong'un geri çıkması lazım. Ben aşağı doğru gideceğim. Orada herhangi bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum. Rakip çünkü aşırı kalabalık. Burayı hızlıca ittirip base atmayı tercih ederim şu anda. Sonra da hızlıca ejdere yetişiriz.
Ejder'e yetişirsem zaten harika olur. Derken tamam. Ejder'e yetişemeyeceğiz büyük ihtimalle. O yüzden direkt şey. Kuleye oynayalım bari. Şimdi bunu kesebilir miyim bu canla? Gerçi canım full. Ama item almam şart şu anda da. Tamam. Çok güzel hasar yedi. Şimdi büyüyecek bu. Keserim bence ama. Ya. Şöyle bir ölüm olabilir mi ya? Wukong kesti mi onu peki? Kesti. Güzel güzel. En azından asist aldık. Gold farkına baktığımızda şu anda iyi bir durumda olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim bu arada. Takım da fena değil. Ejderi verdik ama yapacak bir şey yok. Arada olur öyle şeyler. Orayı kayıp ettiler. yedi iki üç Pyke iki iki. Tamam, güzel güzel. Şimdi aşağıyı hızlıca ittirip yaratığı çıkartacağım. Ya Gnar bundan sonraki aşamada beni kolay kolay kesemez bu arada. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şuradan E'yi vereyim. Gnar geliyor bu arada. Aynen öyle ama yetişemez. Şunu sen bir ye. Güzel. Ulti gelirse onu oynayacağım. Nasıl ya? Kime vurdum ben onu? Bir dakika, kule bana vurmasın da. Pasifi dolacağından için dolayı hafif geri çıktım. Vadi Yaran'la devam etsem aslında daha iyi olabilir ama. Tamam abi, yapacak bir şey yok. Burayı hızlıca tutacağım. Güzel. Şurada base'imi atayım. Gelirse bak elim Q'da. W'm de var. Hadi. Yok. Güzel. Gelseydi kesebilirdi çünkü ya. Risk almamak lazım şu anda. Bu arada Ejder'i biz almışız. Yeni fark ediyorum. Onu takip etmemiştim. Lissandra öldü büyük ihtimalle. Tamam. Ya. Abi tam zamanında gelmeyi becerdi ya. İsme bak, tokatlarım bir üç beş. Sıkıntı yok abi. Gelsin, önemli değil o kadar.
Yani oyun mesela yirmi dakikanın üzerine çıktı. Ben full item oldum. Zaten rakipte tek atamayacağım kimse yok. Yani bu maçı rakibin kazanma ihtimalini çok düşük görüyorum bu yüzden. Öyle bir satmamız lazım ki bu maçı. Hem kendim hem de takım olarak anca öyle kaybederiz. Onun haricinde ihtimal yok abi. bin yedi yüze vadi yaranımı alayım. Sonrasında ebedi küremi alayım. Mis gibi yoluma devam edeyim. Şunu da alayım. Şimdi mid'e doğru gideceğim. Yok, soloyu açayım. Çok öndeler. Ben oraya gidene kadar fight biter. Şunu da alayım. Tamam, kuleye oynayacağım. Bana dönecekler mi? Gnar döndü ama ben bu kuleyi açıp çıkarım diye düşünüyorum. Hatta birebir de onu kesme ihtimalim de yüksek. Şunu kırayım. Bunu yemesin. Canı azdı. Lan gel. Hah tamam. Abi her şeyimi attım. Çok tilt oldum. Kesemeyeceğim diye. Hızlıca base'imi atayım bari. Az kalsın kesemiyorduk ama hata yaptım çünkü orada. Hasarım yetti sandım Red Q'yu attığım zaman. Kırmızı Q'yu. Ejder'e kadar ultim dönerse süper olur. Sıçrayla hayalet yok ama yapacak bir şey yok. Wukong öldü. Ejder'e girdirtmememiz lazım bunları bu arada. Ben de en azından Ejder gelene kadar şey yapsam iyi olur. Bir dakika, V'ye döneceğim. Güzel. Hızlıca base'imi atıp vadeni, vadi yaranımı alıp Ejder'e doğru koşacağız. Şu anda zaten rakipte sadece Gnar yaşıyor. O da çok iyi oynamadığından dolayı herhangi bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Gold'umuz falan da yerinde. Takımın da gold'u yerinde. Bundan sonraki aşama Ejder'i al. Kuleleri aç. Devam et abi, mis gibi. Tamam, boşuna gelmişiz ama sıkıntı yok. Şu midi ittirelim abi. Güzel. Hızlı can çekmeye başladım. Şu aşağıya doğru gideceğim. Şunu ben bir alayım. Görüşler her zaman önemlidir. Hasarım da oluştu iyice. Ya Sir Kate, siz harbi bilmem nesiniz. Niye öyle diyor bilmiyorum da. Satıyorlar sanki değil mi? Sirki biraz fazla ölmüş. Şu Gnar'ı arkadan kapatacağım. Geliyorum, attım oraya doğru. Çıkartmasak iyi olabilir. Yani geldiğimi gördüler ama. Buna rağmen oynamamaları saçmaydı.
Hadi be. Aa, çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Hiçbir şey yapamadım zaten. Hayaleti boşa attım. Orada biraz fazla afalladık ya. Üstü birinin tutması lazım. Sörkivi'yi kesti mi? Lan Pyke bana laf ediyor da. Ben orada terste kaldım. Abi üstü kimse tutmayacak mı gerçekten? Bu kuleyi erken açtırırsak maç gider ha. Uyuyorlar bak, uyuyorlar. Harbiden uyuyorlar. Yetişebilir miyim? Ya abi hareket edemiyorum, anasını satayım. Hareket edemiyoruz ki. Güzel, dört kişi öldü ama biz bu kuleyi niye verdik mesela? Amaç ne? Ultiyi aktif edeyim. Baron'a giremez zaten V şu anda tek başına. Keşke bizimkiler girseydi. Pyke de erken doğacak çünkü. Maçı başka türlü kazanamayız buradan. Mardin valisi. Bartınlı. Herkes şehir ismi koymuş. Aha, keser onu. Çıkartma be. İyi saldı en azından. Şu aşağıdaki çok güzel bir farm var. Oraya doğru gideceğim. Geliyorum, attım. Wukong sal onu bana. Pyke bir şeyler deniyor kafasına göre de. Güzel. Bir şey mi keserdim? Ölme lan. Tamam. Nerede o ya? Şu taraftan mı çıktı? W'm var aslında da risk almayayım değil mi? Şuradan yakalayabilir miyim? O da zor. Birebir de keserim rahat da. Thresh burada bir yerde. Ben şu üstü farmlayıp base'imi atacağım. Ebedi küremi alayım. Sonrasında Rabadon'umu alıp hasarımı maksimum seviyeye çıkartayım artık. Şu ya bak, terapi gibi abi. E'yi atıyorum, canım da doluyor, şey de oluyor. Seviyorum bu kahramanı. Çat güzel. Şimdi ebedi küre Rabadon.
Şöyle pink totem var mı takımda? Ben de alayım abi. Bir tane sarı totem yeter. Orada ne oluyor? Oraya yetişmem lazım. Güzel çekti de. Bir dakika. Elemanlar barona girdi bu arada. Tamam. Bir dakika. Terste kaldım. Tam bunu da kestik. Lan. Güzel. Sıçrayı maçrayı mecburen attım. Çıksa çalsa malsa oyun gidecek abi. Gerek var mı? Yok, atalım, ne olacak. Uzun vadede belki sıkıntıya düşürebilir ama olsun. Caitlyn mid'i açacak. Oyunu bitiririz bu arada aslında. Ama bitirmeye oynamayacağız sanırım. O yüzden ben de gitmeyeceğim. Mid'i Caitlyn açsın. Biz şuradan hızlıca ejderi aldıralım. Şöyle. Bunu da al abi. Ben bir base atsam mı acaba? Atalım ya. Item şart. iki bin dokuz yüze Rabadon'umu da aldıktan sonra son itemde uyanmış ruhiyeni alacağım bu arada. Şunu almayacağım. Uyanmış ruhiyenle birlikte çünkü bekleme süresi daha da azalıyor. Seri seri ulti eşittir bir sürü kill. Şunu da alayım. Sattılar mı harbiden? Şuradan Gnar'a oynayacağım ya. Şimdi kestim bunu bu arada. Güzel. Şuradan bir can çekeyim. Ben şu anda tam olarak oldum abi. Rahat rahat oynayabilirim. Şu kule açılacak zaten. Ben bir base atsam fena olmaz. Açılmadı mı harbi? Aynen öyle, açılmadı. M F tuttu orayı. Bizim iki A D C'de çok fazla ölmüş. Ben bile fazla öldüm mesela bu maçta. dört kere ölmeyecek bir şey yoktu. Hep böyle ufak tefek hatalar yaptık. Onun sonucu böyle oldu. Çık oradan, güzel. Oynarım aslında da. Sıçra mışra yok ki, risk alamıyorum. Normalde aralara girip orada yok ederdim. Ama tek hatada belki maç gidecek. O riski alamıyorum şu anda. Bu tarafta biri var mı? Nasıl dondurdum? Şunu çıkartmayalım. Tamam, bu öldü zaten.
Abi ya. Lissandra'nın o şey skillini unuttum. Ben var ya, W'm olsaydı, W'yu biraz daha iyi kullansaydım orayı üçte üç, dörtte dört rahat atardım ama en azından iki kişi çıkarttık. Boş bir ölüm olmadı. Şimdi bizimkiler kadimi alacak mı? Aklımdaki tek soru o. Umarım çaldırma tarzında bir şey yaşanmaz. Çünkü oyun gider buradan. Pyke sattı. Sörki sattı. Wukong şu anda kadimde ama bak Caitlyn özellikle oraya gitmiyor. Şu anda saçmalıyor. O Wukong çaldırsa maç gider buradan belki de. Keşke beni bekleseydi de umarım çaldırmaz. Tamam. Kestiler mi onu? Güzel. Of süper süper süper. Onu da keser herhalde. Üfledi öldürdü abi. Mis gibi. Bir baron yapılabilir. Rakip yine iki kişi eksik. Rakip aşırı satıyor ya harbiden. Tamam güzel. Onu kestiler mi? Wukong nerede? Tamam Wukong ölmedi en azından. Şimdi bir pusuya bakar aslında. O yapsam mı? Şurada bir oy bekleyeceğim. Şuradan bir yardıma gidelim abi. Girecek mi? Şu can çekmeye bak be. Seviyorum bu kahramanı. Maç buradan biter abi büyük ihtimalle. Gidelim şöyle üzerlerine doğru. Tamam. Çat. Bir dakika. Güzel. W'm gelirse oynayacağım. Canımı toparlayayım. Gel bakayım sen. Güzel. Sıkıntı yok abi. Oyun bitti büyük ihtimalle bu arada. Mis gibi. Güzel güzel. Vladimir oynamayı bu arada özlemişim. on kill'in üzerine çıktık mı acaba ya? Çıktıysak iyi. Biraz daha doğru oynasam daha da fazla olurdu. Ama hatalar yaptık diyebilirim. M V P sanırım Wukong'da. Fena değildi sanırım. Elmas üç, üç damga geç abi geç abi. M V P'yi biz almışız. Güzel. on bir beş on ile. kırk üç bin yüz yetmiş altı hasar. Sorki'den sonra en çok hasarı veren biziz. Bence gayet güzel ve zevkli bir maçtı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bundan sonra en iyi videoları bu kanalda bulabileceksiniz. Herkese iyi seyirler.